Merhaba, Bir Mod Yenimahalle Şubesi satış danışmanı Muhsin Canerüst. Bugün size yeni Egea'nın lansman rengi olan Okyanus Mavisi Sedan 1.6 Urban artı Plus donanımlı olan dizel motor seçeneğini anlatacağız. Yeni motorumuzda 1.6 130 beygir 1500 devirde 320 Nm tork üretiyor. Yeni tasarımımızda ön logo tasarımımız, arabanın donanımından dolayı krom panjurlar ve kapı kolları krom aksesuarlı olarak gelmektedir. Aracımızda Urban artı Plus paket olduğu için donanımda 7 inç tablet ekran, 10 inçe 3,5 inç gösterge olan 7 inç göstergeye dönmüştür. Arabanın standart donanımında 6 hava yastığı ve dijital klima gelmektedir. Aracımızın kendi urban donanımlı olan stil 16 inç kapak jantlarıyla beraber ve her zamanki gibi 520 litre sınıfındaki en geniş bagaj hacimlerinden biri olan 520 litre bagaj hacmine sahiptir.